Turizm destinasyonlarımızın desteklenmesi, özellikle var olan doğal güzelliklerimizin koruma kullanma dengesi göz önünde bulundurarak bir çeşitlilik oluşturmaya çalışıyoruz. Ve bu çeşitlilik hem iç turizmine hem dış turizmine konu edilir hale geliyor. Biz var olan alanlarımızın doğru bir şekilde kullanılması için daha nitelikli turizm yapmak zorundayız. Çok geniş alanlara sahip değiliz. Ama var olan güzelliklerimizin sahip çıkılarak kullanılması lazım ve bunların daha nitelikli hale getirilmesi lazım. DOKAP'ın en önemli hedeflerinden, amaçlarından bir tanesi de budur yani. Daha nitelikli bir ortamın oluşması ile ilgili diş destinasyon dediğimiz e, turizm alanlarımızın güzelleştirilmesi ile ilgili ayrıca bir desteğimiz var. Yine e, önemli kültürel varlıklarımız var, tarihi varlıklarımız var. Bunların da sahip çıkılması ile ilgili de ayrıca bir proje başlığımız var. Bunlara da sahip çıkmaya çalışıyoruz. Bakıldığında topyekün doğal bir güzellik var. Tarihi değerlerimiz var. Bunların hepsinin hem korumasını hem kullanmasını iç ve dış turizme konu eder bir şekilde çalışma yürütüyoruz. Bölgemizde kalelerimiz var. Bölgemizde hanlarımız var, hamamlarımız var. Bunlar ecdadımızdan kalan camilerimiz var. Bunlar ecdadımızdan bize gelen varlıklar ve bunların sahip çıkılması lazım. İşte bunun kısmen yolların yapılması lazım, kısmen duvarların yapılması lazım, kısmen ışıklandırmanın yapılması lazım. Çok amaçlı kullanımlara uygun bir şekilde bunların vatandaşımıza, gelen turistlere sunulması lazım. Daha güzel olması lazım. Yoksa işte yıkılmış, metruk olmuş e, alanların bu şekilde sunulmasındansa e, bunun doğru bir şekilde ayağa kaldırılıp e, turizm hareketliliğine konu edilmesi doğru olanı budur. Biz de bunu yapmaya çalışıyoruz.
DOKAP'a sunulan, e, proje sunabilen yol ağımız iki bin altı yüz seksen dört kilometre. Bunun yarısını, yani yüzde ellilik kısmında biz çalışmalarımızı tamamladık. Ne kadar kaldı? yüzde ellilik kısmı kaldı. yüzde ellilik kısmının içinde ne var? Yolların standartlarının geniş bir şekilde e, yapılması var. Yani asgari yedi metre yapılması var. Ne var? Yolların kaplanması var. Ne var? Duvarlarının yapılması var. Ee, ne var? Ara ara özellikle ışıklandırmaların çok amaçlı kullanıma uygun şekilde e, dış mekanların e, dizaynı var. Bunlarla ilgili de yüzde ellilik kısmını yaptık. yüzde ellilik kısmı ile ilgili her sene bütçe e, öngörümüzle, bütçelerin bize e, aktarılmasıyla bunun planlamasını yapıp ve e, yollarımızı hem özel idare e, kurumlarımızla hem belediyelerimizle birlikte bu yolları bitirmeye çalışıyoruz. Yoğun bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Özellikle e, kamp karavan turizmi, turizmi ile ilgili bir hareketlilik var. Biz de bize sunulan projelerde özellikle yerleşkesinde kamp karavanla ilgili bir alan varsa mutlaka o projenin içinde dahil edilmesini istiyor. Bizim turizm dış destinasyonu ile ilgili destek verdiğimiz her yerde bir hareketlilik oluştu. Giresun'dan bir örnek verirsek e, Göksu Travertenleri var. Mavi Göl var. O bölge hakikaten herkesin ilgisini çekmeye başladı. Yani beni Artvin'den de arıyorlar, Denizli'den de arıyorlar, İzmir'den de arıyorlar. Ya sizin bulunduğunuz ilde e, Göksu Travertenleri diye bir travertenler oluştu. Yani mavi, çok güzel bir renk var. Orada göller oluşuyor. Millet e, gidiyor görüyor. E, geçen seneki rakam e, hemen hemen e, iki yüz elli üç yüz binleri buldu. Artvin'den Çorum'a kadar olan bölgeyi tahlil ediyorum. Ciddi şekilde vatandaş doğada vaktini geçirmeye çalışıyor. Neden? Sağlıklı bir ortam. Şimdi şu ortamı bir düşünebiliyor musunuz? Yeşillik, güzellik, doğal var, doğallık var ve çok karabalık da değil. Şimdi e, buralar değerli yerler. Biz buraların doğru bir şekilde kullanılması ile ilgili e, buraları güzel bir şekilde turizme hazırlıyoruz. Sunuyoruz. Kimin üzerinden sunuyoruz? Kamu kurumları üzerinden, yani bu işi belediyeler üzerinden, valilik üzerinden, kaymakamlıklar üzerinden, müdürlükler üzerinden özellikle turizm desteklerimizi yapıyoruz ve artık e, bu tarafını biz önemsiyoruz. Ha bizde e, deniz turizmi var mı? Var. Doğa turizmi var mı? Var. E, işte dağ turizmi var mı? Var. Trekking turizmi var mı? Var. Spor turizmi var mı? Var. Hepsi bizim bu bölgeye uyumlu olan e, turizm hareketlilikleri.